Yeni bir videodan hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. İyi indik. A K M var. O üç x. Kuzgunlu. Üf. Abi adam kesin beni bildirdi. Sen bir git. Nereye kardeşim? Sen orada kal. Biri daha geldi. Bir dakika. Aşağı indi. Şunları bir bitireyim ben. Çat çat. Siz bir gidin abicim. Sonradan başıma bela olmayın. Arkadaşlarınız kaldırıyor, sonra gelip beni vuruyorsunuz. Altında. O nasıl bir geliş? O nasıl bir geliş ya? Abi var ya, efsane başladık arkadaşlar. Efsane başladık. beş kilimiz var. Ve efsane vuruşlar yaptık zaten. Etrafımda hala bayağı bir adam var. Şöyle bir mermi, sağlık, kit, yelek ve kask bulmam lazım. Biri var. Üf. Dalacağım oraya. İki kişi bunlar. <laughs> Bakma bana öyle kardeşim. Karşı binamda da var, bir dakika. Bunlar üç tane ikizi var. Bir dakika, bir dakika. He tamam. Tamam tamam. Şu karşımda biri var. Şunlardan bir şeyler alayım ben. M dörde geçmenin zamanı. A K için yeter abi. A K ile şovumuzu yaptık. Bir dakika, bot mu geldi? Aynen. Ortalığı karıştırmayın kardeşim. Şunu da aldık. Adam var. Hayır hayır hayır. Lan bir mermi değişemedim. Arkadaş sıkıyor. Buradan çıkmam lazım. Solumda da adam var. Büyük binaya geçersem. Haydi. Tamam. Ah be. Ulan. Gidiyordu ya. Şunu kaldırdı herhalde bak. Bunu kaldırdı ya. Aynen kaldırmış. Bak bak. Ben seni az önce bayıltmıştım. Seni çekmem lazım. Çık oradan. Ulan. Ya nasıl bir yere girdin? <laughs> Merdiven arasına mı girdin? Duvara mı girdin? Bak gördüm. Ya yine kaçırdım. <laughs> Ses var. Botçuk çık aradan. Bak ölmedi bu da ha. Gördüm. <laughs> Ya kardeşim. Kaç kere bayılacaksın daha? Soldan bakarsam belki görürüm ya. Bir ihtimal.
Bak bak. <laughs> Lan. Bak. Ya nasıl? Nasıl ölmezsin ya? Dalacağım oraya. Bombam yok. Bir sisle korkutursam. Aa öldü. Öldü. Gördüm. Bak bak. Cam yılanı seni. Buradan geçerken beni vuracaksın değil mi? Lan yer mi Anadolu çocuğu be? Bu arada bu adama dalmadan arkadaşlar beğeniler için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyorum gerçekten. Bana destek olduğunuz için cansınız arkadaşlar. Tek kaldı yukarıda bir kişi. Önümde. İki tane kolundan. Bir tane gövdeden. Bir de ayaktan vurdum mu bu iş biter abicim. Ses var. Bir dakika, önüme biri geldi. Lan. Göster. Bunu yapabiliriz, gel. Bak buraya çocuk adam. Biri sıkıyor. Bak bak. Drop tarafından da var. Aa, bomba atıyor. Lan. <laughs> Abicim ne yapıyorsun ya? O bombayı bırak. Drop tarafından sıkan var bu arada. Hemen şundan bir M dördü alırsam. Çünkü bizonluk bir şey değil. Artık son alandayız neredeyse. Şunları bir atayım. At şunu kardeşim, çok önemli değil. Ah, gördüm. Hadi abicim hadi. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bak tepe de geldi. Abi atladığım yerden hala çıkamadım. Ve on beş kilim var. Her yerden adam geliyor. Efsane bir oyun oluyor. Yani var ya şu an acayip zevk alıyorum oyundan. Bunun kesin win yapmam <laughs> lazım arkadaşlar. O yüzden biraz garanti de oynamaya çalışacağım yani. Bak. Oo, birbirlerine girdiler. Abicim bana da gösterir misiniz be? Gördüm. Teşekkür ediyorum kardeşim. Sen bir orada bayıl. Yani hep kendi aranızda kapışıyorsunuz, olmuyor ya. Beni de dahil edin biraz. Gel gel. Kaldırmaya geliyor. Lan. Tamam, bu işi eski usulle hallettik. Botmuş ama ya. Abi sprey atamadım adama. <laughs> Ya bu takıma sıkan adamlar vardı. Gördüm. Gel gel. Lan nasıl yemezsin be? Ulan ben olsam bayılmıştım he. Vallahi bak ben olsam kesin yemiştim o mermiyi. Ulan. Bak abicim nereden sıkıyorsun? Göster bir kendini ya. Ağaçta mı acaba lan bu? Gördüm. Headshot. Tamam tamam. Bir headshot, iki body yedi. Ölür o orada. Canı çok az. Aa, kilim çalındı lan galiba. Bak bir tane ilk vurduğum adam şu an çalındı arkadaşlar. Aga be. Neredesin lan? Bu çaldı bak. Bir tane yedi. Yalnız var ya çok iyi vurdum ha. Ama tek yemedi.
Adam mı lan o? Üf. Abi o neydi be? O neydi lan? Gördüm. Bak az önceki vuruşun aynısından ister misin çocuk adam? <laughs> Abi ne vurdum be? Nereye gidiyorsun? Bak bak arkadaşlarını çağırmış. Oğlum hayırdır lan? Tek yemet yetemedi, arkadaşlarını çağırdı ha. Konuşamadım bak. Şimdi şu tekeri ben bir patlatayım. Evet böyle kesinlikle patlatırım. <laughs> Mermim yok çünkü. Şu an okyanusta kürek çekiyor gibiyim arkadaşlar. <laughs> Ah adamı gördüm. Bir dakika dur dur. Nefes al. Kalk. İşte bu kadar ya. Abi bu Kar doksan sekiz nedir böyle lan? Kim bunun gücünü yüz dokuz yaptı abicim? Şu tekeri. Ah adam var. Üf. Abi neler oluyor? Bu Kar doksan sekize neler oluyor abicim? Bu Kar doksan sekiz bir sanatsa ben sanatkarım herhalde. <laughs> Bunların son adamı yok ortalıkta. Ben en iyisi şu eve geçeyim. Abi M dörtte otuz dokuz mermi kaldı bu arada. Değiştirmeyeceğim silah. Var mı şuralarda mermi? Tamam. Bu, bu kadar mermi yeter bana. Sıkıntı yok abicim. Şunların son adamını bekleyeceğim şu an. Şu salayım. Alan dışında. Sıkıntı yok. Alandayım. Hatta şu mermileri de alalım. Hadi be kardeşim. Neredesin lan? Ah ses var. Gel gel. Bak. <laughs> Ah bomba çekti. Patla. Ne? Nasıl ya? Bir dakika bir dakika. Abi o bombaya nasıl patlamadı o adam bu arada? Şu bin I Q bombasını atayım bir. Tamam. Ağaca çarptırarak direkt dibine düşürdüm. Gördüm. Bak abi nasıl patlamıyorsun? Şaka mı lan bu? Bir tane daha bin I Q. Buna dayanamazsın bence ama ya.
<laughs> İşte bu kadar. yirmi iki kill. Efsane bir maç oldu arkadaşlar. Efsane. Şimdi var ya, çok merak ediyorum hasarı falan. Evet arkadaşlar, üç bin dört yüz yetmiş beş hasar var. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Ya var ya, otuz beş kişilik hasar vermişiz neredeyse. Livi'yi darma duman ettik. yirmi iki kill var. Ya daha ne yapayım ki arkadaşlar yani. <laughs> Buraya kadar izlediyseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar.